Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Minecraft oynayacağız. Az önce video atmıştım sanırım, geldi bakayım iki dakika oraya. Video yükleniyor arkadaşlar. Aa, benim orada beklemem lazımdı. Yok lan, yükleniyor yükleniyor, pardon. Unuttum ya, pardon. Yüklensin kalsın arkadaşlar. O yüklenince oraya zaten başlığa yazmıştım. Minecraft videosu gelecek ama şu an görmediniz zaten. Ama, ama başka video. Kedilerim önemlisi. E Allah'ım dua edeceğim. Güzel bir yerde doğsam. Biyom yapacaktım da neyse. Başlangıç haritası. Hmm, koordinatları göster. Bunu sandığa alsa mıydık ya? Alalım ya, alalım. Yok ben almayalım ya. Kendim yapıyorum onu. Arkadaşlar ben sadece balta yapacağım. Oradan sonra şey yapacağım. Neydi ismi? Hazine arayacağım. Batık oluyor, batık gemiler. Ha, batık gemiler arayacağım. Bir yedi yirmi beş dakika video yapacağım. Ne olacak? Bir de onu var ya, beklemek beklemesi var ya, ay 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 ay. Bir zaman alıyor. En son bir saatlik videom var. Ondan dolayı yüz saat bekledim. E, şarjım bitmişti. O yeni çekemedim. Şu an var yani. Ama çocukta çok kötü bir yorum vardı. İyi ki göndermemiş. Tekneleri kayış kullanabilir. O ne lan? Teknelerini. Kayış mı? Yuh, şaka yaptım. Bu arada ilk defa görüyorum. Ya ilk defa görüyorum ben tabi. İlk defa görmüyorum dedim ya. Ya bana köy lazım arkadaşlar bak. Şu an burada en önemli şey köy. Herkes bilir zaten, kim bilmez ki. O sırada yorumlara yazan eleman. Ben bilmiyorum dostum. <laughs> Şuraya gülmekten geberirim. Şaka yapıyorum lan, niye gebereyim? Arkadaşlar burada ben e, odun toplayıp e, bakı, batık arayabilirim ama köy çıkması çok yüzde yüz var. Aha mağara var lan. Hem de bu beni yer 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 bu mağara. Ben bu mağarayı yerim. Mağaraya hiç girmeyi sevmiyorum bu arada. Çaktırmayın. Şimdi kendime biraz karpuz bulmam lazım. Yok lan, yok lan, burada inek varmış. Odun toplayayım arkadaşlar. Oradan sonra mağaraya gireyim biraz. Biraz demir toplayayım. Oradan sonra set biraz yapabilirsem veya eşya yapabilirsem oradan elmas bulurum. Ya bunu açıp böyle burada denize yürümek var ya. Ay. Beni kendimden alıyor ya. Çok seviyorum böyle bir şey. Neyse konuşmayalım da güzel. Ya pingim geldi yine. Neyse odun toplayalım, biz konuşmayalım yine. Kır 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 ya.
Kırkı da bitmiyor. beş tane çıkar net. İnşallah. Evet, beş tane çıkıyor. Bunların hepsini aldım. altı tane çıktı, garip. Ne garip de. Odun topladım. Şimdi ben direkt ben taş eşyalara başlamak istiyorum. Ondan dolayı kazma yapacağım direkt. Keşke kuzenim olsa da neyse. Şey yapalım. Kömür çıktı var ya buradan efsane olurum ya. Neyse mağaradan kömür bulurum inşallah. Biraz kömür, biraz daha e, taş toplamam lazım çünkü sınır yapmam lazım. Fırın. Sınır dedim ilk defa. Bu kadar alalım çünkü ondan sonra e, de taşları alabilirim taş eşyalarla. Mantıklı da. Odunum o taşım olmadı neyse. Toplayalım biz taş, bayağı taş. İki eşya falan yaparım ya. Gerçekten yine alacağım ben biraz taş. Çünkü neden olmasın? İpler falan çıkarım ne bileyim. Ya geceleri var ya burada altta böyle önüme bir anda örümcek çıkıyor ya, altıma sıçıyorum ya. Benim örümcekten tikim var. Hani yani kusura bakmayın da vallahi direkt çıkarım yani. Bebek misin dersiniz de ne bileyim ya. Korkum var benim de. Herkesin bir korkusu vardır. En son ben böyle ev yapıyordum arkadaşlar. Orada ama gece olmuştu. Ben böyle kendimi bir yere koymuştum. Orada bekle saklanıyordum. Sabah olmuştu, bir çıkmıştım öyle. Önüme örümcek çıkmıştı böyle. Altıma sıçtım. İlk onu öldürdüm. Oradan sonra üç tane bir de örümcek geldi. Altıma ettim. Hepsi bana saldırdı ya. Sabah nasıl saldırdı? Çok merak ediyorsunuz. Ne bileyim. Öyle geldi aklıma. Ya çok tikim var ya. Şu an mağaraya inesim bile gelmedi. Ama neden öyle? Neden? Neden? Çünkü orada demir gördüm. Demir de önemli bir şey. Bunu neden alıyorsunuz? Çünkü neden soruyorsunuz? Çünkü fırına koyacağım. Keşke önce yapsaydım şu an ya. Neyse odunuma dur. Mağaradan çıkınca ben şey alırım ya, batık gemi. Batık gemi alsam daha çok şey çıkar bu arada. Ne kadar hızlı konuştum ya. Ya bu sesimi kapat yok mu ya? Bok gibi. Bok gibi değil ama. Hala sizi rahatsız oluyorsunuz ya. Koyun da var. Efsane efsane efsane. Mükemmel mükemmel.
Ya benim ama şey yapmam lazım abi. O çünkü iki yerine şey gelseydi. İki yere. Ne mantıksız bir mal soruydu. Uuu, burada bunlar hepsi. Dört tane oldu. Ya bir tane daha verse bana ayakkabı yaparım ya. Senin ben yapacağın şey sokayım ya. Oyun duyuyor ya, çok lazımdı ya. Yok mu? Aa varmış. Allah'ım dua edeceğim. Lütfen bir tane çıksın da ay ayakkabı yapayım. Allah razı olsun ya. Kendime kafalık yaparım Allah'tan. Oha lan ne hızlı doldu bunlar. Kardeşim domuz var ama ben ya Türk'üm. Ama ayaksı varsa tövbe estağfurullah. Oğlum ben yatak yapabilirim. Çok, burada çok bir yer do şeyler doğuyor he. Şeyler doğuyor. Hayvanlar doğuyor. Ne güzel yemek topluyorum ya. Yemeğe baksana on beş tane büfteğim var. Yüz yüz yapar beni. Mükemmel mükemmel. Akşam mağaraya indim sadece ben demir alacağım. Kömür de alacağım yani, abartmayalım da kadar. Ya korkum var. Ama oradaki demir almam lazım. Görünmüyor mu? Yok be, ne alayım ki? Zaten artık şey yapabilirim. Fırın falan yapabilirim. Fikrim yok ya. Aslında oyundayım domuz yesem bir şey olur mu ya? Bunu Kedullah Bey'e sormam lazım acil. Ben bunun videosunu yapacağım ya. Kedullah Bey. <laughs> Belki biraz daha toplarım şey yaparım ya. Zırh yaparım. Oğlum her bayağı hayvan doğuyor ha burada. Ben buraya ev mi yapsam lan? Yemin ederim bak çok güzel oluyor ha. Bak orada da inek var yine. Ben yemin ederim buraya ev yapasım geldi ya. Ben yemin ederim. Oğlum yemeğe bakın. yirmi bifteğim oldu sayılır. Sadece bir, bir tane bifteğim yok. Evet. İnek ineti. Çok açıkmışım ya. Aa ben buraya ev yapacağım. Ya abi yapsam mı? Hadi bismillah. Yemeğim pişsin. Ben koşamam ki. Ben nasıl gideceğim ki? Daha biftek yemek istiyorum şu an. beş tane biftek pişse yani. Hepsini pişirmek istiyorum direkt. Mükemmel ya. Bayağı dolduruyor bile. Doyduruyor. Dolduruyor dedim yanlışlıkla. Doyduruyor. Diyeceğiz ne yapalım biz de. Uf inekler do oğlum. Balta kırılacak. Yuh. Ne oldu lan buna? İkinci bölümünü de atarım yani. Arkadaşlar niye atamıyorum ki zaten. Aa.
Allah Allah. Uf, on tane deri olmuş var ya, şimdi ben kendime ne çekeceğim görün. İzleyin. Oh, let's go. İlk e, setim, setimin ilk parçası. İlk setimin ilk parçasını yaptım dostum. Daha çok inek lazım bana. Allah'ın al koy bunu. Oğlum burada burada var ya şey, su var ya, ben buraya bir tane e, var ya böyle tohum toplarım, böyle buğday yaparım. Baraj baraj anasını buranın. Bura mağara mı bu arada? Şaka mı yapıyorsun? Akşam iki dakika buraya gezineceğim bu arada. Belki demir falan görürüm. Kendi kendime kalkan yapabilirsem. Ay beynime sokayım ya. Acaba niye odunla çıkıyorsun? Ee, ne bileyim ya, canım istiyor. Söylemesiniz de ben söylüyorum ya. Ya bir tane ya, bir tane demir lütfen ya. Belki oradaki suyun aşağısında vardır. Ya bu ne hep su var yansını ya. Of ya. Bir tane demir istemiştim sadece. İki görmüşüm ha burayı. Bayağı da hayvan var, domuz var ya. Domuzu görürsün yiyesim geldi. Alakası var mı acaba? Kedullah Bey. Eee ah. Koyun. Koyun, koyun, koyun. Dur. Senin ben ya. Uykum geldi. Lan. Hop. Bakayım ya, yanlış yere koydum sanırım. Lan ha orada kalmış. Arkadaşlar ben buraya ev yapsam mı sence ya? Çok fikrim yok. O zaman ben buraya şey koyayım arkadaşlar. Buraya konum var ya yani. İsmini unuttum. Koordinat, koordinat. Koordinat oraya yazayım. Belki gelirim oraya geri. Söylerseniz geri geleceğim. Yazana. İki tane yorum yeter. Sadece. Orada yanımda inek var ha. Gördüm. Görmedim sanmayın. Uyuyunca yapacağım onu, yiyeceğim. Yanımda domuz duruyor. Kedullah Bey var ya. Yerdim de ben Kedullah'ı kırmam ya. Kedullah Bey. Kedullah. Kedullah. Allah oradan. Çok inek oluyor ya. Çok iyi benim için. Oo, ayakkabı da yapabiliyorum. Mis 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 mis. Ayakkabı da yaptım. İzleyin. Setimin ikinci parçası. Son iki parça. Ama o şeyi yapmak da zor olacak. Tam set olacağım lan belki. Nereden bileceğiz?
Bayağı bir bifteğim var arkadaşlar. Bunu da ısıtırım da. Oğlum ben yemek kaynağı bitirdim ki. Artık ben bayağı gezinebilirim. O bir de aa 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 dur dur bunu geri koy, geri koy. En sevdiğim rengi koyacağım. Lan o değil. En sevdiğim renk dostum. Turuncu. Ay sarı pardon. Şaka yapıyorum. Benim, benim sevdiğim renk ve turuncu. Turuncu sarı. Galatasaray'da anlama geliyor ama yok ya. Ben sevmiyorum ben. Takım tutmak istemiyorum dostum ben. Uf, gördünüz mü? Görmediniz. Cımbılop. Şşt, buradan bakalım belki demir görürüm. Ya arayacak mıyım ben yeter be. Köle gibi arıyorum hepsini. Ben nereden geldim ya? <gasps> Ben o ağacı gördüm ya. Ben onun üstüne bir yaparım anladınız siz. Ev yapmak oraya. Damak çiçeği köyle. Yapmıştım böyle çok yukarıdayım ya. Ya ama ben bu biyomda şey olmuyor ki. Ya bu biyomda olmuyor ki. Köy olmaz ki burada. Ben toprak bulurum lan. Toprakta var ya neler olduğunu bilmiyorum ya. Toprak var ya efsane buradan. Karpuzları görüyorsunuz değil mi? Ama gerek yok. Let's go. on dört dakikada bir şeyler yapmışım ya. on dört dakikayı var ya bütün inekleri avlamaya geçti. Uzunları açtıydım ya bence önceden. Böyle kalan odunları kullanacağım ben. Bu kalsın biraz. Aa, o bir yandan gittik. Güzel. Şuradaki ağaç var ya efsane büyük. Balkabağı alsa mıydın? Balkabağı. Emirhan Yeteni. Gezinelim arkadaşlar ya. Herkesin hakkı. Şu lavuktan korktum ya. Herobrine sandım, tövbe estağfurullah. Tövbe estağfurullah. Herobrine gelse çıldırırdım. İmkansız bir şey mi? Ne anlatıyorsak. Şuradan kenardan bana Herobrine bakar. Düşünsenize altıma yaparım. Altıma yapmam da yani ben dalırım vallahi. Köy yok. Hayır. Köy değil o köy değil ama o biyom. O biyomdan nefret ediyorum.
Tövbe. Herkes mi bana amına koyayım ya? Kenarda bana böyle bakıyordu ya. Her mı geldi amına? Şşt. Sakın. O biyomda. O biyomda var ya köy olacak. Çünkü o biyom herkes bilir. Bekleyin göreceksiniz şimdi. O biyom değil mi? Lütfen. Gerçekten. O biyomu anlayan anladı. Ha, biliyorum ben o biyomu. Lütfen. Lütfen oraya. Lütfen. Yapma. Allah'ım lütfen, Allah'ım lütfen, lütfen. Orada köy çıkması normal, çok çok güzel hem de. Normal bir şey. Lütfen hadi Allah'ım. Ve demiri çıkart oraya, efsane olurum. Ya lütfen. Ben bari köy diyorum inşallah. Demir de olur. Düşünüyorum da bok çıkacak tabii. Hiçbir şey çıkmadı, çok güzel. Aynen. Sorun ki. İnekleri sevmiyorum. Kesmeyi seviyorum. Arı var lan. Çok iyi. Lütfen köy bulayım ya. Köyde bitireceğim videoyu. Yüz, yüz yıl bekleyemem ki ama ben. Aa kırk portal. kırk portal. Geri kırk kırk portal. <gasps> Köy var. Yemin ederim köy var. Köy var. Köy var. Köy var. Köy var. Köy var. Oğlum şansımı görüyor musunuz? Neler neler. Serpet gibi. Ya şaka yapıyorsun. <gasps> Çok iyi, çok iyi. Mağara da var. Abi şaka mı yapıyorsun? Efsane. Abi demirci görsem şaşırmam ya. Çok mutluyum şu an. Çok mutluyum. Kitaplık da var orada. Mis. Oha. Şaka yapıyorsun, şaka yapıyorsun, şaka yapıyorsun. Kömür de mis, mis. Hayalimdeki yeri bulduk. Üç kömür mis. Yemek kaynağı. Abi. Abi ben çok şaka yapıyorsun değil mi? Aa, let's go. Let's go, let's go, let's go. Aa.
Taş yeri de var orada. Demiri de bulurum orada, çekerim. <gasps> Yemin et. Ya şaka yapıyorsun. Setimin son parçasında. Son parçası kaldı son. Ben bu key'i alırım vallahi, alacağım. Söz tamam söz. Hadi biraz odun alacağım. Başka bir şey almam abi. Demir golemi salmam ama abartmayın o kadar. <gasps> Kediye bakın. Benim kedim. Ben burada bir tane demir kazma yaparım. Mis. Köyü tam geziniyorum. Ya ben ne dedim arkadaşlar? Yorum var vallahi bak. Köl çıkmaz dersiniz. Allah kazanmış. Çok, şu an çok mutluyum şu an. Çok. Mağara da var bir de biliyorsunuz. Gördünüz. Şaka yapıyorsun ya. Yeniden doğum yeri. Ya hayatımda bütün şansı kullandım sayılır şu an. Ya Allah'ım ya. Ne, neden bu kadar güzel. Kitap da var. Artık bir şey aramama gerek yok dostum. Bana demir lazım. Demir, memir. Gerekli. Şunu gördünüz mü abi? Ölürsem bir tane daha olsa var ya hiç çok mutlu olurum. Bir blok çıktırırken seni çıktırırım. Korkum var. Ay. Ya üç tane be. Üf. Ya her şey senin. Aha. Oyun sizi var ya çok tebrik ediyorum. Allah razı olsun ya. Şey çıkmış diyor oradan bir tane de demir çıkacak mis. Her şey bitti oğlum, ben benim her şeyim var şu an galiba. Sadece donum eksik. Ya Allah'ım mükemmel şu an benim için. Çıkamadım. Hayatımda yaptığım şey en iyi şey bu ya. Yemin ederim. Lan. Neyse sıkıntı değil, sıkıntı değil.
Boom. Boom. Bakayım bakayım. Boom. Boom. Yerim bok gibi oldu. Ben bunu atayım Allah'tan. Dur dur dur, acil yapmam lazım. Let's go ya. Ben mağarada bitiririm videoyu orada arkadaşlar. Direkt burada bitirsem mi arkadaşlar sence ya? Bilmiyorum. Burada atayım da. Tamam bitti arkadaşlar. Bitti. Çok iyi çok iyi. Ya tamam arkadaşlar. Vallahi ben bitiresim gelmedi ya. Bitiresim tutmadı. Mağarada bitireceğim arkadaşlar. Mağarada, tamam mı? Normalde bitiresim gelmez ama hadi sizin için yapacağım arkadaşlar. Mağara bura mı arkadaşlar sence? Mağara orada değil bu arada net. Mağara orada pardon. Şimdi arkadaşlar burada ne olduğunu herkes bilir. Burada bir tane. O nerede? Onu bulacağım. Lan! Nether'a gidebiliyorum. Nether'a gidebiliyorum. Şaka yapıyorsun. Nether'a gideyim mi arkadaşlar sence? Ama Nether ne işleyecek şimdi bana? Şaka yapıyorsun. Let's go. Yok. Neyse arkadaşlar hemen gidelim biz ya, boş verin. Çok da önemli. Videoyu bitireceğim ama birazdan. Ne bileyim ya. Çünkü bayağı meşale de yapamadım ya. Çok kötü oldu benim için. Tamam tamam yapabilirim. Şimdi de kırını yapabilirim. Orada şey şey görürsem bitti. Video direkt bitti. İsmini unuttum.
Yok abi ben abi girmiyorum oraya. Tamam. Tamam arkadaşlar. Herkes yalan söyledim ama yemin ederim giresim yok. Vallahi girmedim. Vallahi girmeyeceğim arkadaşlar. Çok özür dilerim ama giremem. Altta gördünüz o şeyi artık. Kim oldu ben size önceden söylemiştim. Şu an arkama çıkarsa o ben böyle ananı satayım der, direkt kafayı tak diye yerim. Arkadaşlar görüşmek üzere. Ben video bitireceğim direkt. Abi abi ben bitirmem ama videoyu. Ben, ben başka bir yere gidiyorum abi, Allah'a emanet. Video bitiririm. Şöyle video bitiriyorum arkadaşlar. Gördünüz arkadaşlar. Bir tane örümcekten mi korkuyorsun diyorsunuz ama herkesin bir korkusu var. Çok korkuyorum ondan. Altıma sıçacak kadarım. Götüm yemez onu. İki. Part yani ben bölüm iki gelmesini istiyorsanız arkadaşlar herkes like atsın. beş, beşinci like'da direkt video geliyor. Ama durun arkadaşlar, iki dakika durun. Dur, dur bitmedi daha. Durun daha bitmedi, dur. Acil. Ben bitti bitti demeden bitmez şu an. Ne aldın anladınız. Çok güzel demirleri alacağız şimdi çık çık. Ya buraya bir tane ev yapmak var ya. Böyle ıssız bir dağda. Mis. Başka ne dersiniz ki? Demirleri gördünüz mü? Demirleri. Tek o kadar demir sanırım. Demirleri gören gördü. Gelin buraya demircikler. Defa böyle alıyormuşum. İşte bak böyle yapıyorum. Çünkü demiri gören gördü. Ama ben belki göremem. Nereden bileceğiz? <gasps> Ben demir balta yaparım. Yok be, ne demir baltası. Demir alamıyorum şu an. Örümcek gördüm, neden mağaraya girmediğini sorarsınız. Normalde ben örümcekten çok korkmazdım da. Şimdi artık korkum var. Çünkü önde artık ben Minecraft oynamadım yani hiç. Çünkü artık korkum geliyor. Görünce altıma sıçasım var.
Belki elli abone olsak belki giderim oraya. Gelmez zaten de. Neyse arkadaşlar ben ben e, bu bölümde video e, yani videoyu bitireceğim ama yeni bölümde e, ipucu vereyim. Şöyle ev yapacağım. İpucu söylemedim, komple söyledim ama. Neyse arkadaşlar ben ama arkadaşlar gizli ev yapacağım. Mağaradan girmeyi nasıl yapacaksınız? Ya gizli ev yapacağım sadece e, bak buradaki delikleri ev yapacağım. Neyse arkadaşlar. Videomuz bu kadardı. Görüşmek üzere.